Umarım iyisinizdir. Bugün sizler beraber tekrar sizin en sevdiğiniz oyunlardan bir tanesini oynuyoruz. Ece koş. Ece kamyon kalkıyor. Bip bip dedi koş. Aa, kamyonlar gitti. Ece kamyonlar gitti. Koşamıyor. Gel. Neredesin?
Çok tatlı bir hareketimiz var. Arkadaşlar beğenin, abone olun.
Bir de bildirimli. Ece gel gel gel. Çok komik bir şey buldum. Adamın kafasında baklava var.
Ha.
Baklava kafa. Öbür trene binelim. Öbür tren daha çok kişi var. Bak Ece baklava kafa. Arkadaşlar siz de baklava kafayı gördünüz mü? Değil mi? Tamam.
Hayır.
O adama bak, adam nereye geldi?
Hayır. Ben de düştüm.
Gitti.
Düşmedim de.
Korkunç biri.
Hep ben senin yanında olacağım. Dövelim adamı.
12 kişi.
Pışık pışık pışık.
Ece az önce sen yoksun diye öldük biliyor musun?
Onu bilmiyorum.
Arkadaşlar bu arada Ece yok diye ölmüştük az önce. Ece olsaydı tabii biz birinciydik. Değil mi Ece?
Evet. Ne yapacağız? Neredesin?
Gir gir. Dur elma al.
Tamam mı? Bizi hiç bulamazlar.
Elma. Ben elma yiyeceğim.
Al.
Ne?
Ben para topluyorum Aras.
Ece yardım et.
Bu anahtar gibi.
Hani.
Bak.
Gel gel o zaman çok iyi, beni takip et. Ben o nerede olacağımı biliyorum, gel. Galiba. Ya da sanırım burada. Bodrum katı anahtarı bak. Koş gir gir. Orada bir eşya var. Nereye
Ben de bekle.
Ece dur. O çekmeceleri ben açayım.
Ben de buraları bakacağım.
Hiçbir şey yapmış. Ece.
Oyunu ilk başladığımızda buldum anahtarı. Işık kapatalım.
<coughs> Ece kasa.
Para buldum.
Ece koş koş. Aşağı kata bak. Şifre. Şifre istiyor benden.
Şifre mi? Şifre yok ki bizde. Ben de para buldum.
Benim 30 TL mi oldu? Senin de 20. Ece şifre ne? Dur.
Kasayı kim buldu? Evde. Oh, ne oluyor?
Bilmiyorum. Pizzacı geldi.
Pizza.
Gel. Gel bir gidelim şuraya. Hadi yardım etse.
Yardım et, sıkıştım. Ben de
Ece yüzüme bak. Herkes bir tokat. Koş. Yani. Biz nasıl kaçalım? Aa pizzacı. Pizza da can ver. Dur. Pizzalar geceleri gelmiyor. Gel gel. Dur bir tane bana bırak, ben de alayım. Sen aldın mı?
Evet.
Ne? Can veriyor.
Arkadaşlar sizin için hasta hasta video çekiyoruz.
Koş odaya koş. Odanın. Sen hangi yataktasın?
Gel ben buradayım.
Neredesin?
Mavideyim, koş.
Dur. Bir dakika bir şey buldum galiba. Dur.
Hadi gel.
Gel.
Aa, hayır.
Bu.
Ne? Ne oluyor?
Film mi izliyoruz be?
Gel filmi izleyelim.
Arkadaşlar özür dilerim.
Aa, sese gel çocuk.
Arkadaşlar özür dilerim. Tüm ses çıkabiliyor. Ondan dolayı. Işık en sonunda ışığı buldum. Böyle tutacağım. Hey. Heh. Bu adamın yanında dur. Adam yanında. Ya adam kaçıyor.
Hadi koş. Çok karanlık oldu. Hiçbir şey göremiyorum. Ece hiçbir şey göremiyorum. Ne oluyor? Ece ne oluyor? Canımız nerede o kadar?
Ben dolabın arkasındayım gel.
Aa, ne oluyor?
Sarılıyorsun.
Ece benim enerjim çok az, yüzüme bak.
Al elma. Pardon gel.
Bir yüzüme bak gel. Ekrana. Yüzüm çok şey olabilir. Tatlı. Gel mutfağı kapatalım.
Cam kırılır mı ya?
Hadi yere.
Onların parası ne ya?
Bana ne? 5 tane şey verdi. 10 tane veriyordu. Ece buraya gel.
Neredesin?
Buradayım. Mutfak. Şurayı komple kapat bunu. Eskiden açık kalmıştı bayağı.
Evet şimdi arkadaşlar çıkalım.
Arkadaşlar Dur masada küçük boylu olduğum için.
Aras yattığımız odanın camını kapat.
Orası çok mu açık ki?
Evet. Ha, yok kapatmışlar. Önemli değil.
Nerede? Arkadaşlar. Ece. Vallahi komple bu oldu bak. Baksana.
Tuvalet kapatmadı.
Bak Ece. Cama bak.
Ay tuvaletin camını da kapatmadı. Gitmiş ama
Ece burası hiç yapılmamış. Hayır. Burası hiç yapılmadı.
ben valla kendi camımı sen neredesin? Tamam, gidiyorum. Gidiyorum, neredesin söyle. Neredesin?
Arkadaşlar 3 saat 8 saat.
Ay!
<coughs> Abi kapıyı kırma. Kesin bulmamız gerek.
Ben sonra
Lan. Kedi ne vuruyor? Ece yüzüm.
Neredesin?
Ne?
Ben dolabın arkasına saklandım.
Saklanma, gel yüzüme bak.
Neredesin?
Buradayım, gel.
Ha,
Yüzüme bak.
aa, kim yaptı bunu? Çabuk gel ben de sak.
Çok yaklaş. Ben de senin ekranına bakayım. Çok yaklaş. Bak. Kedi yaptı kedi.
Ay.
Kediyi vurdum, o da bana onun canımı götürdüğü için böyle oldu.
Evet, bir yerde bir şey
Cam kırıldı.
Bodrum. Neden öldüm?
Ne?
Ben neden öldüm?
Canın azdı ya. Benim de çok düşük enerjim var.
Ece öl. En baştan gireceğim.
Tamam.
Ben bu sefer büyük olayım mı?
Evet. Beni bekle Aras.
Tamam.
Ben de senden giriyorum. Arkadaşlar bu son turumuz.
Evet arkadaşlar. Ece büyük olmamı istediği için büyük adam oldum.
Ben de büyük olma yapacağım.
Yok sen küçük ol.
Olmuş olacağım.
Dur dur ben büyük olacağım. Gel ben küçük olacağım. Gel küçük olalım. Ne?
Ara, Aras koş.
Hayır. Gitti.
Beklemek zorundayız. Neredesin?
Ben küçük olacağım. Ben küçük oldum Ece.
Ben ilaç yapacağım.
Ece neredesin?
Sana ilaç vereyim. Bindin mi? Arabaya bin.
Ya.
Neredesin?
Evet. Bu arabadayım. Bak. Sen neredesin? Sen benden yok. Ben senden girmedim ki.
Aa, yanlış arabalara binmişiz.
Sen
Bakalım aynı olacak mı?
yok, çık çık. Sen ben sen benden gir, tamam mı?
Karıştı arkadaşlar.
Arkadaşlar.
<gasps> İnternet yok diyor. İnternet yok diyor.
Ne? Neden, ne oldu?
Ben ilaç dağıtacağım o yüzden.
Hayır. Sen küçük. Ece biz başladık bile oyuna. Ya çık çık. Ben senden gireceğim.
Tamam sen.
Ama sen küçük ol. Küçükler daha da iyi.
Neden?
Küçükler İngiliz anahtarı alabiliyor.
Hayır Aras şey.
Sopa alabiliyor.
Neredesin?
Oyuna daha yeni gireceğim senden.
Ha tamam. Arkadaşlar ben mesela canım azalınca da benim canım azalınca ilacı çıkartacağım. Ve şık şık yapacağım. Koruyucu mu olsaydım?
Gel gel. Neredesin sen? Heh.
Ay.
Küçücük boyun var, gördün mü?
Gördüm, gel gel.
Ama son anda bildim. Koruyucu olmadın. Olsun.
Koruyucu olmak istemedim.
Neden ki?
Şey yapacağım. Sana ilaç dağıtan olacağım. Sana ilaç dağıtacağım.
Herkes ilaç dağıt. Eğer benim yüzüm bozulursa ve çizik olursa da bana ilaç ver, tamam mı? Çünkü bu arada sen şey yiyemiyorsun, elma. Neden söyleyeyim mi?
Neden?
Çünkü kendin koruyucusun ya. Kendin de can basabilirsin yani.
Olsun, eğlenceli olur. Aras evin dışına çıkabilir mi?
Elma. Ya abi bana vurma. Can basıcı canım az.
Neredesin? Evet, herkesin canı az. Öyle can demedim. Canın bir kala.
Ben de elma yiyeyim bari.
Elma yiyerek canım. Aras elma yiyebiliyorsun.
Ece bak kasa şeyini açtım. Ece sen o anahtarı hangi şeyden buldun? Yeşil. Pembeden mi? Tamam, o anahtarı mı? Anahtar.
Bak şuradan bir yerden buldum. Aa, değiştirmiş.
Nerede?
Bilmiyorum, değiştirmişler yerini. Ben oradan buldum.
Ben şu karşıda. Ne olur? Ece. Allah!
Tamam.
Oradan geliyorlarmış. Ece gel. Ece Allah aşkına. Oyunda saçmalık var. Saçmalığı söyleyeyim mi? Allah aşkına. Tuvaleti hani tuvaleti biz yapıyoruz ya.
Evet.
Tuvaletin yanında enerji içeceği koymuşlar.
Ne?
Tuvaleti bak şunun yanına enerji içeceği koymuş.
Ha, çok güzel. Evet, ben bunu istersen.
Ece yardım et. Burada kaldım. Asılı kaldım ben bir yerde. Güzel. Ece bu arada ben çözdüm. Orada adam 24 dedi ya. Bu şifreyi açmayı başladı. Şey. Lan bana vurdu. Hey yok. Git. Gel. Ece canım az. Bak. Canım az.
Ay yer değil. Neyse sana vereyim yer.
Ece bir şey soracağım.
Dur dur düşükmüş.
Heh. Gördün mü Ece ağzıma ne oldu? Bak ağzıma ne oldu?
Seninki hala düşük, sana veriyorum. Yüksek oldu tamam. Daha kimse yok.
Ece şu yükseğe bak.
Ne geldi?
Canım pizzacı.
Evet. Yam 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 yam.
Ece canıma bir tane daha bassaydım full olacaktı.
Ayaz'cığım o kadar da değil. Boşuna harcama yapmıyoruz.
Evet. Zaten pizza da can doldurur. Oh bayağı bir canım oldu. Ece şu cana bak. Artık hiç ölmem.
Ha, ay. Ben yüksek, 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 neyse. Çok yüksekmiş. Ay pardon Aras, yanlışlıkla. Düşük pardon. Açık sana yanına.
Bak.
Al verdim. Al verdim. Bu da ver.
Ece 20 saat. Ece bu arada ya canım bir.
Evet bak. Çabuk.
Ece canım ağ. Ece canım ağlamak bana can bas. Neden söyleyeyim mi?
Neden?
O bir can demek. Yani şuradaki adam ağlıyorsa bir can demek. Mutluysa da full can demek. Can. Arkadaşlar bugünün son turuydu. Herkese görüşürüz.
This is not a drill. I repeat, this is not a drill.
Ama bu videonun arkadaşlar bu videonun devamı getireceğiz.
The purge has begun. Villains are on the loose and should be avoided.
Evet arkadaşlar. Sadece yarıda bölüyoruz yani böyle sizi hasta olduğumdan dolayı ya sizin için emekten hasta olsam da siz üzülmeyin diye her şeyi yaparım.
Do not engage them or you may be injured or killed. Hands in the air. Destroy. I repeat, this is not a drill. Keep Protect your families. Keep doors locked and windows closed. Use wards to secure your windows and doors.
Görüşürüz. Bye bye.